Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir çiçek modeli anlatmaya çalışacağım. Modelimiz 3 renkten oluşuyor. Çok kolay, rahatlıkla yapabileceğiniz bir model diye düşünüyorum. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. 1, 2, 3, 4 tane zincirimizi çektik. 2 tane başına tel aldım. 1, 2, 3 defa da çıktık. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 defa tığıma doladım. Şu şekilde kenardan 1, 2, 3 defa da çıktım. 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 defa doladım. Şu şekilde kenardan 1, 2, 3 defa da çıktık. Bu şekilde 24 tane yuvalar oluşturalım. Bu şekilde 24 tane yuvalar oluşturduk. 3 tane zincir çektim. Başına bir defa doladım. Yuvanın içine 2 defa da çıktım. Trabzan yaptım. 1, 2, 3 tane. Buradakiyle beraber 2 tane oluyor arkadaşlar. Bir kere tığıma tel aldım. Aynı yuvanın içine 1, 2 defa da çıktım. Başına tel aldım. Tekrar bu şekilde zincir çekmeden yan tarafa geçiyoruz. Başına tel aldım. Yan taraftaki yuvanın içine tekrar başına tel aldım. 1, 2, 3 defa zincir çektim. Başına tel alıp aynı yuvanın içine tekrar bir trabzan oluşturduk. Başına tel aldım. Tekrar bu şekilde arkadaşlar ilerleyelim. Bu şekilde bu sırayı da tamamladık. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bu zincirle beraber 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane trabzan yaptık arkadaşlar. Başına tel almadan Başına tel alarak tekrar yan taraftaki yuvanın içine 9 tane dolduruyoruz. 2 3 4 5 6 7 8 9.'yu da yaptık. Sayalım. Başına tel almadan şuraya işimizi sabitledik. Bu şekilde arkadaşlar bu sırayı da bitirelim. Bu şekilde bu sırayı da tamamladık. Renkli ipimizi alalım. Şu şekilde zincirimize sabitleyelim. 1 2 3 tane zincir çektik. Başına tel aldım. Tekrar başına tel aldım diğer tarafta. 1 2 3 4 tane zincir kalacak şekilde doldurduk. Yani sayalım. 1 2 3 4 5 tane. 1 2 3 tane zincir çektim. Şu şekilde yaptık. Başına tel aldım, tekrar aynı yere başına tel aldım, yan tarafa başına tel almadan şu ortaya işimizi sabitledik. Başına tel aldım. Bir defa doldurduk. Yan tarafa geçtik. 2 3 4 5. Geriye ne kaldı? 1, 2, 3, 4 tane kaldı. 1, 2, 3 tane zincir çektik. Şu şekilde küçük bir yuva oluşturduk burada. Başına tel aldım. Tekrar aynı yere başına tel aldım. Diğer yerleri de dolduruyoruz bu şekilde. Evet, bu şekilde 9 tane yapalım arkadaşlar. Bu şekilde sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yaptık. Başına tel almadan şu araya geçtik. Burada arkadaşlar şu şekilde ikisini birden değil de ilmeğimizin tekini şu arka taraftakini alıyoruz. Tek seferde çıkartıyoruz. Bu şekilde, böyle değil, şu şekilde, bu şekilde geri kalan yerleri bu şekilde tamamlıyoruz. Başına tel almadan ipimizi böyle yürütelim. Bu ortaya gelince bu şekilde yaptık. Diğerlerini başına dolamadan yapıyoruz. Başına tel almadan ilmeğimizin tek bir tanesinden ipimizi yürütüyoruz. Ortaya gelince bu şekilde arkadaşlar geri kalan yerleri de tamamlayalım. Bu şekilde tamamladık. Renkli ipimizle yapacağımız yeri de 9 tane bu şekilde yaptık. Diğerlerini başına tel almadan doldurduk. Yeşil ipimizi alalım.
Arka tarafından arkadaşlar, ön taraftan değil, sabitleyeceğimiz yer şu şekilde. Renkli ipin başladığı yerden de ipimizi sabitleyebiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane çekelim. Şuradan ilmek aldık. Tığımızı oradan geçirdik. Yuvalar oluşturuyoruz bu şekilde. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane çekelim. Bu şekilde şuraya kadar yapalım. Sonuncu yuvayı da oluşturalım. Yuvalarımız hazır. Döndürdük işimizi. Başına tel almadan yuvanın içine geçtik. Başına tel aldık. Tek seferde ilmeğimi çıkarttım. Başına tel aldım. 1, 2 defa da çıkarttım. Başına 2 defa tel aldım. 1, 2, 3 defa da başına tel aldım. 2 defa. 1, 2, 3 defa da başına tel aldım. 1, 2, 3 defa da çıkarttık. 1, 2, 3 tane zincir çektik. Bir tane küçük bir yuvarlak oluşturduk. Başına tel aldım 2 defa. 1, 2, 3 defa da çıkarttık. Başına tekrar tel aldım. Başına bir tane tel aldım. 1, 2 defa da çıkarttık. Başına tel aldım. Tek seferde çıkarttık. Başına tel almadan aynı yuvaya tekrar. Yan tarafa da aynısını yapıyoruz arkadaşlar.
Başına bir tel aldık. Bir iki defa da bu şekilde diğer yuvalara da aynısını yapalım. Yeşil ipimizi de yaprakları da bitirdik. Bu şekilde oldu. Dikimine sıra geldi arkadaşlar. Şuradan bir sabitleyelim. Şu ipimi keseyim. Şu şekilde sarmaya başlayalım. Biraz daha ortasını bol saralım. Şurada yeşilleri, bir yaprakları birleştirelim. Oradan dikmeye başlayalım. Şuraları birleştirelim arkadaşlar. Ben bu şekilde dikiyorum. Önce şuralardan bir sabitleyelim.
Bu şekilde. Şimdi şuraları da sabitleyelim. Daha düzgün dursun. Herhangi bir yerden tekrar şöyle arkasından bu şekilde arkadaşlar dikimini yapalım. Bu şekilde gülümüz de tamamlandı. Gayet de güzel oldu diye düşünüyorum. Her rengi başka güzel oluyor arkadaşlar. Liflerinizde de kullanabilirsiniz. Bunların daha küçüğünü yapmak isterseniz bu şekilde 18 tane yapabilirsiniz. Bunu bu şekilde yaptım. 18 tane. Şunları da 2, 4, 6, 7 tane yaptım. Şöyle kalsın. Bu da bu şekilde görünüyor. Göstereyim. Küçüklük olarak. Gayet de güzel oldu diye düşünüyorum. Umarım anlatabildim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.